Evet arkadaşlar merhabalar. Çok güzel sorular bunlar, serimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz arkadaşlar çemberde uzunlukla ilgili bir tane soru. ABCD'nin kare olduğunu söylemiş. Buna göre yarıçapı bul diyor. Burası arkadaşlar 90 derece, şurası da 90 derece, burası da 90 derece, şurası da 90 derece. Şuralar arkadaşlar 4 4. Bunu biliyoruz değil mi? Şurası da 4. Peki yarıçapı nasıl bulacağız? Bir kere ne diyordum ben çemberde uzunluk derslerimi hatırlayın. Kiriş görüp de dik inmeyenin vay haline. Şuradaki CB arkadaşlar karenin bir kenarı ama çemberin de bir kirişi. O zaman kirişse kirişi gördüm. Hemen dik ineceğim. Bu arada çeyrek çember olduğu için şuraya da 90 yazayım da. Hemen şöyle kirişimi arkadaşlar şöyle bir dik indim. Peki merkezden arkadaşlar kirişe dik inince kirişi ikiye bölüyorduk ya. Bu parçanın şu parça eşit olduğunu çok rahat söylüyorsunuz. Peki ben hepsini az önce 4 olduğunu söyledim ama yazmadım. Çünkü o zaman buralar 2'ye 2 olacak. Peki 90 90 90 ise kesinlikle arkadaşlar şurası da 90 olur mu? Yani bu bir dikdörtgen olduğu için bu 4 ise o zaman şurası 4. Bu 2 ise o zaman şurası da 2. Peki devam edelim. Bu tarafta 90, şu tarafta 90, bu tarafta 90. Aynı mantıkla bu 2 ise şurası da 2 olur mu? Peki şimdi ne yapacağım? Diyorum ki şurayı bulabilir miyim? Evet bakın. Buraya h dersem arkadaşlar şu üçgende DOA'ya bakın. Bu hem yükseklik olmuş hem kenar ortay olmuş. O zaman ayık olursanız açı ortay da olacak, ikizkenar da olacak. Ama 90 olduğu için şunlar 45'e 45 olacak. 45 90 ise şurası da 45 olduğu için o zaman kardeşim bu 2 ise şurası da 2'dir. Ya da onu şöyle de bulabilirsiniz. Dikten dikinmiş ya arkadaşlar. Öklitten bulun istiyorsanız fark etmez. Şöyle bir dik indiğiniz zaman H'tı burası, P'ydi burası, K'ydı burası ya. Öklid'in birinci şartı H kare eşittir P çarpı K değil miydi? Bakın o zaman bunun karesi 2 çarpı 2 diyeceksiniz. H diyorum. Bakın H kare nerede Öklid uyguluyorum? Söylüyorum. D, O, A'da. H kare henüz 2 olduğunu biliyorum. Şu H'ın karesi 2 çarpı 2 diyeceksiniz. Yani H kare 4, H2 geldi. Bakın fark etmez. İster ayık oldan bulun, ister Öklid'den. Peki sonra yarıçapı nasıl bulacağız? Evet arkadaşlar şurasında 2 olduğunu gördük. Şurasını dikkat edin 4. Ne diyordum derslerimde hep? Çember üzerine bir nokta görüp de merkezle birleştirmeyenin vay haline diyordum ya. Bakın şuradaki B noktası çember üzerinde merkezle birleşmemiş. Bir de adam size R'yi soruyorsa sizin bir tane yarıçap çizmeniz lazım. Tamam bunu çizmiş ama buradan bir şey vermiyorsa o zaman siz diyorsunuz ki B'den O'ya geleyim ya da C'den O'ya geleyim. Ben ne demiştim? Çember üzerine bir nokta görüp de merkezle birleştirmeyenin vay haline. Yani şuradaki B'den arkadaşlar şöyle O'ya doğru gelirseniz bakın şunu şöyle çizdiğiniz zaman burası 90 derece ya. Şurada bir tane dik üçgen oluşturmuş olacaksınız. Buradan da artık çok rahat R'yi bulmuş olacaksınız. Şunun hepsine R dedim. Nasıl peki dik üçgenin? O, H, B üçgende, dik üçgende Pisagor yapıyorum. 90'ın karşısı şuradaki OB yani R. R kare eşittir. Şuradaki 2'nin karesi 4 artı şuradaki arkadaşlar OH da 2 artı 4'ten yani 6 karesi 36. Bu da R kareyi arkadaşlar 40 yaptı. R eşittir kök 40 geldi. O da hatırlayın 2, 4 çarpı 10 olduğu için 2 kök 10 olur cevabımız arkadaşlar. Evet, bu sorunun çözümü bu şekilde. Sonraki sorularda görüşürüz yine arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.